Merhaba, bu dersimizde hareket yavaşlatma kanununu inceleyeceğiz. Güzel bir ders olacak arkadaşlar. After Effects projemi açıyorum. Hareket yavaşlatma diyorum. OK diyorum. Daha sonra e, projemi alıyorum. İki projem birden. Ders on iki. Sürüklüyorum buraya. Evet arkadaşlar. Önce yolumu alıyorum. Buraya atıyorum. Bakın arkadaşlar, bu küçük geldi buraya. Ne kadarmış boyutu? yedi yüze dört yüz kırk dokuz. Bizim sahnemiz bin seksen piksel. Bunu bu sahneye sığdırmak için bu şekilde böyle şeyler yapabilirsiniz. Ama bunun en kısa yolu arkadaşlar, sağ tuş transform fit to comp diyoruz bu şekilde. Ve bunu kilitliyorum arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde müdahale edemiyorum. Daha sonra motosikletimi üste atıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bu layer, layer katmanı, yani en altta ne var? Gördüğünüz gibi yol var. Üstte motosiklet var. Arkadaşlar bunu büyütüyorum. Şu şekilde. Yine pozisyon vereceğiz arkadaşlar. Soldan sağa doğru gitmesini istiyorum. Şu şekilde biraz daha büyütüyorum. Şu şekilde. Açıyorum pozisyonumu. Başlangıç burada olsun diyorum. Üçüncü saniyede buna basıp shift'e basıp buraya sürüklüyorum. Daha sonra animasyonumu küçültüyorum. Sıfıra basıyorum. üç saniyelik bir animasyon yaptık. Bakın gidiyor. Birden duruyor. Gidiyor. Birden duruyor. Bakın direkt birden. Biz bunun böyle olmasını istemiyoruz. Bunu tutup sağ tuş keyframe assist deyip A Z S, yani kısa yol tuşu F dokuz. Arkadaşlar ona bastığımız zaman buradaki keyframe yuvarlak olacak. Bakın bastım. Ee, bakın kum saati oldu arkadaşlar. Kum saati olacak. Bakın şimdi. Sıfıra basıyorum, gidiyor. Çok güzel bir şekilde, yumuşak bir şekilde durdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra buna tıklayıp keyframe velocity'den ayarlarını değiştirebilirsiniz. Mesela inflash, inflash'ı arttıralım mesela. altmış iki dedim. OK dedim. Sağ tuş yaptım. Bakın hop. Çok güzel bir şekilde durdu arkadaşlar. Neymiş demek yaptığımız? Bir kere keyframe'e tıklayıp keyframe velocity, buna basıp bunu mesela daha da arttırabiliriz. seksen üç yaptım. Sıfıra bastım. Hop, çok güzel bir şekilde durdu arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Dersimi kaydedeyim.
Hareket yavaşlatma. Hareket yavaşlatma. Kaydediyorum. Ve bir de bunun renderını alayım arkadaşlar. File, Export, Enter the Render Queue. Adobe Media Encoder'ımız açılıyor arkadaşlar. Buraya gelecek şimdi. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Çalışmalar, ders on iki. Hareket yavaşlatma diye kaydediyorum. Kaydettim ve buna basıyorum bir kere. Burası dolduğunda projemiz render, yani çıktısını almış demektir. Bakın, evet, bu şekilde oldu. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.